Eyes Wide Shut filmini bilen bilir arkadaşlar. Onunla ilgili şöyle bir komplo teorisi. Aslında çok komplo teorisi var da birçok kişi zaten Illuminati diyor, bilmem ne diyor. Yani bin tane komplo teorisi var. Hiç duymamış olduğunuzu düşündüğüm bir komplo teorisi ile ilgili konuşacağım. O da bütün o olay, yani o Tom Cruise'un gittiği o tarikat gibi bir yer var ya, orgili, orgili tarikat. Aslında orası abi Konya Swinger Partisi. Nasıl? O muhtarın gittiği Konya Swinger Partisi. Evet, şaka yaptım. İnandınız mı? Aslında orası Konya'ymış. İnandınız mı abi? Yok abi, orası şey, Kayseri civarı, civarı pasifler. Çok gizli bir yere gideceksin diyor ya. Oradan abi biniyor uçağa, Kayseri civarı pasiflere, pasif swinger'lara. Yok yok arkadaşlar. Konya değil. Troll değildi arkadaşlar. Gerçekten bir teori hakkında konuşacağım, merak etmeyin. İşte o orgi sahnesinin olduğu yerde böyle ne derler, escort ya da işte stripper ya da o tür kadınlar da kullanılıyor ya. Kullanılmış ya filmde yani. Deniyor ki orada aynı zamanda çocuk trafiği de var. Ve işte burada küçük küçük bunlardan bahsetmiş. Hollywood'un içinde olan. Hele ki şimdi Epstein olayları falan da patladı ya. Epstein mi lan o herif? Hep Stein'ler zaten. Weinstein'ler var, Epstein'ler var. Epstein adası patladı ya. İşte onu önceden bildi falan. Yok. Şöyle bir teori. Bir mektup görüyor abi Tom Cruise. O mektupta, filmin içinde yani. O mektupta diyor ki bizim peşimizi bırakın, daha fazla başınızı derde sokmayın diyor. Bu teoriyi söyleyen adam da bunu YouTube'da görmüştüm ve ben ciddi ciddi aa dedim. Acaba harbiden böyle derin anlamı var. Güzel aslında bağlamış teoriyi. Diyor ki Stanley Kubrick biliyorsunuz arkadaşlar bu filmi çekiyor ama film yayınlanmadan önce ölüyor. Zaten adamın ölümüyle ilgili de kalp krizine ölmüş. Bir de böyle hani beklemiyorlarmış adamın öleceğini. Harbiden işte bu, bu filmi çekti diye öldürüldü diyen var. Bu bile aslında gerçekten yüzde yüz doğru değildir de diyemiyorsun. Bazı, bazen de tesadüf olabiliyor ama. Yapacak bir şey yok. İşte bazı tesadüfler olduğu zaman onlar da hemen komplo teorisine bağlanıyor. Ama bazı komplo teorileri de hiçbir zaman ortaya çıkmıyor. Sadece sizin bildikleriniz mesela. Neler var aslında. Neyse abi. Sonuç itibariyle Stanley Kubrick çekiyor bu filmi. Ölüyor. Öldükten sonra editi yapılıyor bu filmin. Kurgusu yapılıyor. Editi yapıldıktan sonra, kurgusu yapıldıktan sonra şey yapılıyor abi. O editi yapan adamın kafasına göre, yani stüdyonun, stüdyonun kafasına göre editlenip konuyor. Ve tabii ki şeyi biliyorlar. Abi ne olursa olsun Stanley Kubrick'in, Stanley Kubrick gibi ünlü bir yönetmenin bir de öldükten sonra yayınlanacak bir filmi çok kişinin bu filmi seyredeceğini biliyorlar. O yüzden bu teoriye göre Stanley Kubrick'in bu çocuk trafiği olayını anlattığı filmi biraz da olsa örtbas etmeye çalışıyorlar.
Az önce dedim ya, filmde Tom Cruise bir mektup alıyor. Bizim peşimizi bırakın diye. Bu teoriyi yapan adam diyor ki o mektubu aslında değiştirdiler. O mektup sahnesini sonradan editörler değiştirdi. Daha doğrusu stüdyo değiştirdi. Zaten adam mektubu baktığı için Tom Cruise'u çağırmalarına bile gerek yok. Sadece koymuşlar sahneyi diyor. Çünkü mektubu tutan bir el var sadece. Ve deniyor ki orada mesela şöyle bir şey olsa, kızınızı eğer bize verirseniz, küçük kızları var. Kızınızı bize verirseniz sizi bırakacağız. Peşinizi bırakacağız. Sonra filmin sonunu gösteriyor. Küçük kızlarıyla birlikte bunlar mağazaya giriyorlar, dükkana giriyorlar. Sonra böyle küçük kızları böyle uzağa doğru bir gidiyor gibi oluyor. Orada da işte adamlar var. Diyor ki işte oraya götürüyorlar ve kızlarını o adamlara teslim ediyorlar. Aslında. Onu dedim oha, gizli anlam. Ve ben biliyorsunuz gizli anlamların hastasıyım yani. O gün dedim seyretmem lazım. Hemen seyretmem lazım bu filmi tekrardan. Zaten onunla ilgili yani yaşı küçük olan bir kızın pazarlanmasıyla ilgili bariz bir sahne var filmin ortasında. Leelee Sobieski'yi biliyorsunuz. Leelee Sobieski'nin on altı yaşındaki hali falan. O zaman başlamış yani. İç çamaşırıyla falan. Büyük ihtimal şimdi olsa o yaştaki bir kızı o şekilde yayınlamazlardı, göstermezlerdi. İşte iki tane Japon adamla yakalanıyor falan. Babası yakalıyor. Sonra ertesi gün bir geliyor. İşte anlaşmışlar Japonlarla. Büyük ihtimal para almış. Büyük ihtimalle de, çok büyük ihtimalle de kandırmışlar yani. Hani bizde de oluyor ya. Yalandan böyle işte mesela genç bir kız çağırıyor erkeği. Ondan sonra da yalandan babası falan yakalıyor. Sonra diyor ki para vereceksin yoksa hapse girersin falan. Çok büyük ihtimalle filmde de bunu gösteriyorlar. Hatta Tom Cruise da sonradan diyor. Diyor ki bu kostümcü adam. Kostümcü adam diyor ki başka bir şeye ihtiyacın olursa diyor. Başka bir şeye ihtiyacın olursa diyor gel diyor. Gel diyor buraya diyor. Falan. O yüzden orada zaten o belli yani. O bir de şey on sekiz yaşında küçük oldu da yani şeyden söylüyor. She's just a child falan diyor böyle. Oradan anlaşılıyor. Hani orada zaten ona gönderme yapmışlar. Bir de bu ikinci şeyde bağlanınca tam böyle bir child trafficking, yani Hollywood'da yaşanan çocuk trafiğini aslında gizli gizliden gizli anlatmaya çalışıyor gibi bir teori yapmış adam. Öyle olunca da harbiden böyle bakıyorsun, o taşlar yerine oturuyor falan. Ben bunu kesin seyretmem lazım. Ve abi harbiden oturup seyrettim. Bir de eşimle birlikte seyrettim. <laughs> İlerlemiyor film. Film ilerlemiyor. Mesela şey, ben onu daha önce seyrettiğimde beş buçuk vermiştim. Büyük ihtimal haksızlık yapmışımdır da. Çok yavaş film diye, bir yere varmıyor diye falan. Ve kendimden utanmıştım şimdi bu teoriyi görünce. Lan dedim ben bu filmi anlamamışım herhalde. Ben bu filmi anlamamışım. Çünkü Ekşi'de bile şey yapmışlardı o zamanlar. Kızmışlardı. Koskoca Eyes Wide Shut işte şöyle şöyle şurada şu gönderme var, burada bu semboliklik var falan. Adam sanat eseri gibi film yapmış, bu herif gelmiş beş buçuk veriyor falan diye. Kızmışlardı. Ben demiştim ki herhalde eşeklik bende dedim. Çok böyle derin anlamlar içeriyor dedim. Çünkü ben bu şekilde mesela değerini bilemediğim filmler oldu. Starship Troopers onlardan bir tanesi mesela. Amerikan emperyalizmiyle dalga geçen bir film. Ben ama emperyalizm propagandası yapan bir film gibi düşünmüştüm onu yirmi yaşında seyrettiğimde.
Neyse abi. Bu da onun gibi bir film belki diye düşündüm. Filmi seyrettim. Evet, maalesef teori çok uydurmasyonmuş. Ve boku bokuna o filmi bir daha seyretmiş oldum. altı yüz lira bokuma gitti. İki buçuk saat bokuma gitti, bokuma. Allah'ım, ilerlemiyor film. Karısı bir ara kafası güzel oluyor. Böyle bir tartışmalara giriyor. Kezban tartışmaları yap. İlerlemiyor film. Anladık kanka. Genelde şöyle olur ya şimdi abi. Yönetmen filmi çeker. Editör de kısaltır. Ama bunu çeken Stanley Kubrick olunca bir de adamın adam çekiyor ve ölüyor yani. Bu filmi çeken yönetmen ölmüş diyorsun yani. Harbiden. Bu filmi çeken adam ölmüş diyorsun. Öyle olunca herifler hiçbir şey kesmemiş. Filmde hiçbir şey kesmemişler abi. Ve ikinci kere seyrettim. Sizin o bana utanmıyor musun Efeaydal Bey? Kafanıza... Arkadaşlar her bokta gizli anlam aramayı bırakın. Hiç alakası yok. Adamın söylediğiyle hiç alakası yok. Adamın söylediğiyle hiç alakası yok. O teoriyle hiç alakası yok abi. Hiç alakası yok. Şu bakımdan alakası yok. Adam diyor ki mesela Tom Cruise'u bunlar bir kere uyarmışlardı. Sonra ikinci kere işte bunların peşine gidince niye ikinci kere uyarırlar falan diyor. Sen de evet lan mantıklı diyorsun ama filmde seyredince öyle değil ki. Filmde seyrettiğin zaman birisi Tom Cruise için canını feda ediyor. Öyle salıyorlar adamı. Sonra ikincide de sadece bunların kapısına gidiyor bakmaya. Mektup veriyorlar. Hani senin canını kurtardık. Bir de artık bizim peşimize gitme diye. Teorisyenlerin zaten özelliği budur abi. Yani biraz böyle kendi istedikleri gibi olacak şekilde yo- şey yapmaya çalışırlar gerçeği. Ayet mucizesi. Ayet mucizesi muhabbeti işte. Gökalp yirmi yedi vakit kaybı diyorsun. He abi demiş. Şimdi bak bir şeyden bahsediyor, tamam mı? Bu gizli orgi çetelerinden, şey tarikatlarından falan bahsediyor ama çok uzatılmış. Çok lüzumsuz uzatılmış. Çok lüzumsuz uzatılmış. Yani senin benim gibi normal insanın seveceği film değil. Orada işte aa şurada da sanatsal bir şey varmış kanka falan deyip de böyle incini cincini ya da işte insanların birbirine güvensizliğinden yola çıkarak bilmem ne sembolizasyonu vardı falan. Hani öyle adamların seveceği film. Senin benim seveceğim film değil yani abi. Komplo teorileri, gizli tarikatlar ile ilgili harbiden böyle e, bu tür bir film istiyorsanız abi Conspiracy iki bin on iki. iki bin on iki yapımı Conspiracy'yi tavsiye ederim. Ha, o bundan daha iyi anlamında söylemiyorum. Ama ben kesinlikle daha çok beğendim. O ayrı mesele de. O bundan daha iyi anlamında söylemiyorum. Çünkü farklı tür gibi düşünün yani. Conspiracy. Çünkü orada mesela gizli tarikatlar falan var. iki bin on iki yapımı olan. Bir sürü çünkü Conspiracy var ya. Bu filmi acayip beğenmiştim mesela. Conspiracy iki bin on iki yapımı olan. Acayip beğenmiştim. Ve çok az bilinen bir film. I M D B'si düşük olması lazım. Neden çok güzel biliyor musunuz? Bir tanesi bir e, mockumentary türü film birincisi. Düşük bütçeli film. Ama adamlar komplo teorilerini o kadar iyi çalışmış ki. Hani saçma olanları biliyorsun, olabilecekleri biliyorsun, mantıklı olanları biliyorsun. Çok iyi ayırmışlar, çok iyi çalışmışlar. Otaboka Chemtrails'a bilmem ne hepsi gerçektir diyen bir film değil. Harbiden seyrettiğin zaman hmm, evet olabilir falan diyorsun. Ve en sonunda da O işte bu Bohemian Grove var ya, gerçekte öyle bir tarikat var. Ona benzer Tarsus diye bir tarikatın içine giriyorlar bunlar falan. E, filmin ikinci yarısı da o. Tarikatın içine giriyor kamerayla, gizli kamerayla falan. Yani bence çok güzel bir filmdi. Böyle işte e, düşük bütçeli, ne derler buna? Underrated gem mi derler artık? Ne derler bilmiyorum ama böyle düşük bütçeli ve pırlanta, hani şeyin içinde, kumun içindeki pırlanta olan filmlerden bir tanesi bence bu. Ya çok film seyretmek lazım işte abi. Çok film seyretmek lazım. İçinden buluyorsun böyle. Random. Düzelt. O senin dediğin Conspiracy Theory. Conspiracy Theory de güzel bir film. O da eğlenceli bir film. O biraz daha mainstream. Biraz daha fiction. Bu conspiracy dediğim direkt yani şeylerle ilgili. Hani ne kadar çok böyle komplo teorisi varsa ve popüler komplo teorisi varsa işlemiş. Çok iyi işlemişler yani. Hepsini birleştirerek bir de işte o ona şeyi de Tarsus denilen bir gizli tarikat. Zeitgeist. Ama bak şöyle, yanlış olmasın arkadaşlar. Zeitgeist mesela belgesel türü ya. Bu conspiracy belgesel değil. Bu şey gibi. Found footage mockumentary falan gibi. Yani bir film aslında. Bir şeyler bir şey oluyor yani. Kurmaca bir film. Kurmaca bir film ama gerçek komplo teorilerinin üzerine, yani gerçek komplo teorilerinin temel almış. Onun üzerine çıkmış bir kurmaca film. Film yani. Belgesel değil.